Merhabalar efendim. Yine az önce efendim bir telefon geldi. Kaydını da aldım. Almama gerek yok. Zaten daha önceden zaten vermişti. Herkes biliyor. Yani kalkıyor bana küfür ediyor. Hakaret ediyor, tehdit ediyor. Yani bunun şeyini yani devlet verecek. Bunun cezasını devlet verecek. Yani arkandakilere sığınma. Öyle kalkıp da 2 dakika telefonla delikanlılık yapıp zannetme, ben burada her türlü kayıt alıyorum. Merak etme. Ben senden bir şey istemiyorum. Sen bana yapıyorsun bunları. Benle Şengül'e de yaptınız. Mükafatı bu muydu? Şengül burada. Bir mama gönderin dediğimde sen yok gene veya arka perde ay dilim dönmüyor ha. Çok şeyim. Arka perdedeyken ben sana hastasın diye bir miktar para gönderdim. Sen bana şerefsizlik yapmasaydın ben o parayı senin başına kalkar mıydım? Yine kalkmıyorum. Ama sen hala beni tehdit ediyorsun. Et. Et bakalım. O arkandaki de kimse. Madem öyle benim sana gönderdiğim miktarı Çağla Kalın'ın gönderdiği beni ilgilendirmez. O zaman o sana gönderseydi. Kimseye de muhtaç olmayaydın. Ondan sonra Şengül'e dilenci, Sibel Baysal'a sinyalci. Sen nesin orada madem öyle? He? Kim var senin arkanda? Benim arkamda yukarıda Allah var. Hükümet var, devlet var. Ben paramla övünmedim. Ben ülkemi terk etmedim.
Terk etme yolunda da değilim ben. Parası olanları da gördük. Allah'ın bir tokatı var ki öyle bir vurduğu zaman silesiyle yere çarptırır. Ha, zemin kata. En alt kata. Neyin peşindesin sen? Arıyorsun beni, az önce beni tehdit ediyorsun. Yazıklar olsun. Allah korusun benim başıma bir olay gelsin. Yemin ederim şükran durumu yok. Elinden geldiğince yapar ama. Başta Şengül. Her türlü gelir. Hastane olsun, neresi olursa olsun. Allah beni düşürmesin. Siz zaten düşmüşsünüz. Sen. O Şengül'ün iki eli kanda olsa dahi gene her türlü bana gelir gider. Şükran'a bir şey diyemeyeceğim. O da gelir ama Şengül kadar koşturamaz. Neyin peşindesiniz siz? Aa, arıyorsun da o ses kaydını ben zaten aldım. Cimer'den isimlerini çıktı. Ses kaydı alsam ne olacak, almasam ne olacak? Birden öttün durdun orada. İşte efendim moralimi bozuyorlar, psikolojimi bozuyorlar. Ama ben asla cahil bir kadın değilim. Ki buna ben uyum sağlayayım. Veya bunu ben şey yapayım. Kalkmış beni aramış oradan. La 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 la. Ya Bedo değil ya.
Ve de gene bunun yanında şey, boş verin. Ben de kimseden korkmuyorum bir Allah'tan başka. Arkana sığınma, sığındırma, sığınmacı olma. Bak ben Ankara'da oturuyorum, başkente, bürokratlar şehrinde oturuyorum ben. İcralık da olsa evim. Sen ancak çatından şey yapsın. Tabii arkandaki yaptırsın ya evini. Veya kirada oturtmazsın. Madem müdür yapmış seni. Ne müdürü? Yarrrr. Neyse. Aa, çok korktum. Çok. O eski dosyaları sundum zaten. Eski dosyalar vardı ya köpeğime iftira attığınızda. Ha, onları CİMER'den gönderdim. Siz de gözaltına alınacaksınız. Özellikle sen ve diğer 3 kişi. Kendini ne zannediyorsun sen ya? Hükümetin, devletin karşısında kendini ne zannediyorsun sen? Ne? Sen kimsin? Neçe gazeteciler? Ki ben sana gazeteci, gazeteci diyemem. Gazetecilerin bokunu ye. Kalkıyorsun kendi kendine ben basınım, yok fenomenim, cartım curtum. Öyle gazetecilere devletimiz, yönetimimiz, Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan öyle kodese koydu ki cardonlarla beraber. Beni arayıp tehdit etmeyeceksin. Çünkü CİMER'den netice olaraktan çıkan sizin isimleriniz. Ben bundan sonra götümün üstünde oturuyorum. Vergi verasetlere, vergilere gidiyorum veya bilmem hastaneye gidiyorum. Onun dışında pat CİMER'den veriyorum. İspatlı, belgeli.
Ben anlamadım mı? Geçenlerde Şengül'le yayındayken ilk bölümde iyi konuştunuz. İyi konuştuk. Ardından ikinci bölümde ne Şengül'ün dilenciliği kaldı, ne sinyalciliği kaldı, ne benim şerefsizliğim kaldı. Bunu yaptıran sen de, yazan da sense. Ne mağaza müdürü? Similyam'ın müdürü bile olamazsın sen. Gerçi olursun. Ama bir yere kadar. Gene biz burada dileniyoruz. Sinele yatıyoruz. Helal olsun bize. Kırktal'da oynamıyoruz. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. Şengül de Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyor. Biz oraya buraya gitmiyoruz yurt dışına. Sabrımı taşırmayın ha. Çok bilgili, zekalı bir kadınım. Çok zekiyim, çok kültürlüyüm. Hukuk okumuş bir kadınım. Her şeyi biliyorum ben. Nerede ne yazılacağını, nerede ne verileceğini ben çok iyi biliyorum. Sana yazıklar olsun. Geber git. Git başımdan. Utanmadan beni az önce arıyorsun. O ses kaydını almadım mı ben? Benim işim zaten bu. 24 saat ben sosyal medya, laptopun, telefonların üstündeyim. Üzerindeyim. Sen kimsin lan beni tehdit edeceğin? Adilik bende. Tekrar söylüyorum. Şerefsizlik bende. Bende, bende. Sibel Baysal'da. Acıma, acınacak hale gelirsin. Terbiyesiz.
Gönderdim sana. Göndermez olaydım. En azından insanlar bana gönderiyor da rakı içiyorum. Kebap yiyorum. Sevenlerim. Hastasın diye ben sana gönderdim. Göndermez olaydım. Sen böyle yaparsan tabii ki bir de Şengül'le beni şey yapıyorsun. Dilenci sıfatına sokuyorsun. Sinyalci olaraktan. Arka perdede. Tekrar o ses kaydını alıyorum. Şimdi gidiyorum. Onu bir yere çektiriyorum. Ondan sonra Cimer'e gönderiyorum. Eski Sinem Umaş'la olan köpeklerime iftiralarda gündeme değil. Onları da ön bürodan talep edeceğim. Ne bok yiyeceksin o zaman? He? Hadi bakalım.